Whiteout Survival oyunumuzdan hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Kanyon çarpışması etkinliği nihayet bitti. Etkinliğin tamamını izlemek isterseniz kanalımızda canlı yayın olarak dün akşam yapmıştık. Oradan izleyebilirsiniz. Şu anda kanalımızda yüklü. Bu videoda ben başlangıç olarak başlayıp etkinliğin sonuna kadar uyması gereken kuralları, detayları, taktikleri kısaca bilgi vereceğim. Videoları beğeniyorsanız ve bana destek olmak isterseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirim çanını açmayı ve yorum yapmayı da ihmal etmeyiniz. O zaman videoya. Şimdi dostlar, etkinliğe ilk girdiğinizde şu tarz bir şey karşılıyor bizi. Diyalog karşılıyor. İşte Bahiti görüşüyor. Buraları biraz hızlandıracağım ben. Sonrasında eğitim kısmına bakabilirsiniz buradan. Eğitim kısmını çok fazla üzerinde durmayacağım. Çünkü bizlik değil. Biz bir savaş alanına girdiğimizde Türkler olarak zaten savaş alanının durumuna göre bir taktiği belirleyip direkt oraya dalarız. Bizim için önemli olan savaş kısmı abi.
Senin taşşağını yerim kıymetli büyüğüm.
<laughs> Tamam, buraları ya ben daha önce videosunu almıştım. O yüzden hızlı hızlı geçiyorum buraları şu şekilde. Bu resimleri daha iyi incelemek isterseniz Discord sunucumuza yükledim. Genel sohbet kısmından bakabilirsiniz. Bunlar da alabileceğiniz ödüller. Bu etkinlik mağazası sürekli bir şekilde duruyor. Etkinlik sonrası kazandığınız puanları burada harcayabilirsiniz. Şimdi ilk olarak etkinlik açıldığında sizden bir saat belirlemenizi istiyor. Bu etkinlik dökümhane, Buz Ateş Madeni ve İttifak Şampiyonası etkinliğinin karması olmuş. Buz Ateş Madeni'nden alınan mekanik köylere dağılıyorsunuz. Oradan puan topluyorsunuz. O dökümhanede başlangıç ve ittifakların savaşa hazırlanması kısmını dökümhaneden alınmış. İttifak Şampiyonası'nda da savaş mekaniğini almış. Hepsinin bir karması, yeni bir şey yaratmışlar. İlk önce dökümhaneye kaydolduğunuz gibi saati belirliyorsunuz. Biz 19 belirlemiştik. Sonrasında bir gün boyunca eşleştirme oluyor. İşte sizin gücünüze en yakın farklı eyaletlerden ittifakları eşleştiriyorlar. Şu şekilde binalarımız var. Onları savaş kısmında göstereceğim. Tüm eşleştirme bittiğinde sizden 3 tane birlik belirlemenizi istiyor. Bu birliklerden sadece komutan yani şampiyon kısımlarını seçebiliyorsunuz. Oyun size random bir şekilde 300.000 asker veriyor her şeye. Her birliğinize 3000 tane, 300 tane asker veriyor. 300 piyade, 300 mızrakçı, 300 tane de nişancı. Siz sadece burada birinci birliğe en güçlü komutanınızı seçin. Veya eşit bir şekilde dağıtabilirsiniz. Üçüyle de aynı anda savaşabiliyorsunuz. Yani gücü dengeleyebilirsiniz. Ben burada en güçlüleri birinci sıraya, daha az güçlüleri ikinci sıraya, en güçsüzleri de üçüncü sıraya aldım. Yani etkinliği bilmediğim için böyle yaptım. Güçleri eşit bir şekilde dağıtabilirsiniz de. Bu tamamen size kalmış gençler. Dökümhane Savaşı'nda olduğu gibi savaş alanına gir dediğinizde size 3 dakikalık bir haritayı tanıma, işte rakip takımlar konumunu, o tarz şeyler için 3 dakika veriyor. Bu da size oyun anlatıyor işte. Oyunda yani etkinlikte yakıt oldukça önemli. Neden önemli olduğunu biraz daha anlatacağım. Haritada böyle kale kısımlarımız var. Meltem harabeleri, geçit, işte yer gezegeni kalesi, Meltem toprakları gibi. Buradan biz kendi bölümümüz var. Şöyle göstereyim. Küçük haritada baktığınızda her ittifakın kendi alanı var. Her ittifakın başladığı noktalar var. Şu şekilde. Bunlar da çok önemli. Şimdi biz buradan şu yolları kullanarak yollar üzerinden gitmemiz lazım. Örnek veriyorum. İlk kaleyi almadan ikinci kaleye gidemiyorsunuz. Önce orayı almanız lazım. Burada paralı askerler bekliyor. Sonrasında paralı askerleri kesince rakip eğer ki buraya girerse rakiple de savaşmanız gerekiyor. Biz en kısa kestirmeden merkeze doğru gitmemiz gerekiyor burada. Strateji o. Burada 3 birliğinizin durumunu görebiliyorsunuz. İşte yaralandı mı? Başlangıca mı geldi? Veya savaşıyor mu gibisinden şurada sürekli hangi birliğin ne yaptığı gözüküyor. Üst kısımda şu anda YouTube videosu üzerinden yorumluyorum. Üst kısımda birinci, ikinci ve üçüncü takımların puan durumu var. İşte hangi renkteki takım birinci ise bir olarak yazıyor. Mesela bizimki mavi renkliydi. Morlar vardır rakip takım. Bir de kırmızı vardır rakip takım. Şurada renk olarak görebiliyorsunuz. Aldığınız alanda rengine boyanıyor. Mesela şurada kısımda mavi. Şu an biz olduğumuz için mesela bunlar burada kırmızı, bunlar burada mavi. Genişledikçe renkte genişliyor. Zaten etkinlikte göreceksiniz. Burada asıl kritik ve taktik nokta merkeze yakın 6 tane yol var. Her taraftan ikişer tane yol var. Önemli olan bu yollardaki yolların girişindeki kaleleri tutmak. Mesela şurada şu kale var. Burada bu kale var. Şurada yanlarında iki tane ikişer tane var. Keza burada ikişer tane var. Şu ana merkezleri tutarsanız rakip yolu kullanarak merkeze giremiyor. Onu da yine savaşın ilerleyen safhalarında göstereceğim. Şu anda biz burada bekliyoruz. 3 takımım da harita üzerinde gözüküyor. Bonus açmanız önemli. Ben konuşlandırma kapasitesini açmayın. Çünkü oyun size zaten 350 bin, 100 100 olarak 300 bin tane asker atıyor. Fazla artıramıyorsunuz. Rakipte de öyle keza. Savunma ve saldırıyı artırabilirsiniz. Öldürücülük işe yarayacağını düşünmüyorum. Çünkü ama olabilir. Çünkü öldürüp baştan başlatıyor. Tamam, 6 7 5 diye gidiyor geri sayım. Buradan başlıyorsunuz abi. Haritalar açıldı. Direkt buradan konuşlandır diyeceksiniz. Şu şekilde paralı askerleri şey yapıyorsunuz, saldırıyorsunuz. Benim tavsiyem her tarafa askerlerinizi dağıtmadan belli bir yerden sürekli merkeze doğru ilerlemeniz. Burada ben dağıttığım için hangi askerleri de başlangıçta takip edemedim. Normalde şuradan takip etmeniz gerekiyordu. Direkt buraya askerin üzerine tıkladığınızda askerin konumu neredeyse veya harita üzerinde yeşil bir şekilde gözüküyor askerleriniz. Şimdi hızlı bir şekilde alarak rakip de biz de rengimizi genişletmeye başladık. Aldığınız her kalede renginiz biraz daha artıyor. Rakip de keza baştaki kaleyi almadan bir sonraki kaleye geçemiyor. Önce oraya alması lazım. Bu şekilde merkeze doğru ilerliyoruz gençler. Burada yakıtınıza dikkat etmeniz lazım. Şu yakıt bireysel yakıttır. Yani ittifakın yakıtı değil. Sürekli gezerseniz yakıtınız çabuk bitiyor. Gittiğiniz mesafeye göre de yakıtların miktarı artıyor. Çok uzun bir mesafeye gidecekseniz daha fazla yakıt harcıyorsunuz. O yüzden adım adım gidip biraz yakıt toplayıp tekrardan adım adım ilerlemeniz lazım. Merkeze doğru kaleleri alarak ilerliyoruz. Aldığımız kale kadar da yakıt birikmesi hızlanıyor. Özellikle harabeler güzel puan veriyor.
Şurada her kalenin kendi ismi var. Şuralarda. Burada bizim arkadaşlar sırayla her kaleye giriyor. Yani burada önemli olan hangi birliğinizin, taburunuzun nerede olduğu. Onda şurada kısımda mesela konuşlandır dediğinde birazdan göstereceğim. En yakın süre atıyorum 2 saniyede varır, 5 saniyede varır veya yakıt seviyesine de bakabilirsiniz. Atıyorum göndermek istediğiniz kaleye en fazla yakıt harcayanı göndermeyeceksiniz. En az yakıt harcayan hangisi onu göndereceksiniz ki o zaten en yakın olandır. Daha kısa sürede kaleye erişebilirsiniz dostlar. Buradaki taktik o. Tamam, ben en son köprüye geldim. Şurada köprü var. Noktaların olduğu yer köprü. Özellikle şu kasırga kalesi diyor ya. Onları tutmanız gerekiyor. Biz de kasırga rüzgar tarafına seçtiğimiz için kasırga yazıyor. Ateş ve su diğer tarafta. Tamam, buradan yavaşça ilerliyoruz. Kasırga kalesine geldik. Şu iki köprü oldukça kritik. Şu kasırga kapısı diyor ya. Burayla kasırga patikası. Bunlar oldukça kritik. Bunları kesinlikle vermemeniz lazım. Özellikle kendi tarafınızda. Yani çok güçlü hissediyorsanız kendinizi diğer tarafın kapılarını da alabilirsiniz. Kapıları aldığınızda diğer taraf önce o kapıları sizden almaya çalışacak. Sonrasında merkeze ilerleyecek. O yüzden onlara da geçit vermeyebilirsiniz. Ama çok fazla yakıt gidiyor. Çok fazla askeriniz gidiyor. Yetiştiremiyorsunuz yani. Biz direkt merkeze alıp iki kapıyı da ele geçirmeye çalıştık. Tamam. Kor kapısı. Diğer tarafa ateş olduğu için. Burada biz diğer tarafa da geçtik. Şu şekilde geçebiliyorsunuz köprüden. Burada rakiple de savaşlarımız birazdan başlayacak gençler. Birlikleriniz savaş halindedir. Yani savaşa girdiğinde aynı ittifak şampiyonasındaki süre var ya, mesela belli bir can barı vardır. Karşı tarafa vurduğunda karşı tarafın gücü azsa can barı birden biter. Sizinki sona doğru ilerler. O güçle bittiğinde ikinci rakip gelip de size vurduğunda o güçle bitirir. Sonra siz yenilirsiniz. Buradaki mantık da aynı. Burada gücünüz bittiğinde merkeze gidiyorsunuz. Şu kısma. Bu kısma gidiyorsunuz. Orada iyileştir demeniz lazım. İyileştir dediğinizde belli bir yakıt gidiyor. Sonrasında birliğiniz burada iyileşiyor. Konuşlandır dediğinizde işte nereye konuşlandırmak istiyorsanız yine yakıt gidiyor. Oraya hızlıca intikal ediyor askerleriniz. Oradan savaşmaya devam ediyor. Bu şekilde sürekli döndürmeniz lazım. O yüzden her yere saldırmayacaksınız. Saldırırsanız sürekli bir şekilde ölür. Yakıtınız biter. Ve toplu bir şekilde, koordineli bir şekilde saldırmanız lazım. Yani biri oraya, biri oraya, iki kişi buraya giderse o adamlar toplu bir şekilde geliyor rakipler. O iki üç kişiyi egale edip yakıtını bitiriyor. Devam ediyorlar. Burada morlar da kapının birini tutmaya başladı. Patikayı almışlar. Kapıyı da alacaklar birazdan. Bizimkiler, ben de dahil, buraya girdik. Şu yanlarda içerideki asker sayısını görebilirsiniz. 4 kişi onlar, bir kişi biz kaldık. Ben savaşıyorum şu anda tek. 2, 2 ekledi. Buradan da içeride kaç tane rakip var onu görebilirsiniz. Renklerine göre veriliyor zaten.
Bayağı strateji gerektiren, kafa yormanız gereken bir etkinlik. Sadece yani asker gücü yetmiyor. Asker seviyeniz zaten aynı. Komutanlarınız yani kahramanlarınızın gücü çok önemli burada. En güçlü kahramanlarınızı atamanız lazım 3 taburada. Biz buraya ağırlık verdik. Burayı almak istiyoruz. Aldık. Çünkü merkez açıldığında rakibin önünü kesmek istiyoruz. Merkezde puan biriktirmek için. Burayı da kırmızılar aldı. Şu anda morların kesinlikle karşıya geçmesi imkansız. Burada şöyle bir strateji de uygulayabilirsiniz. Mesela biz burada savaşıyoruz. Şuradaki köprüden rakip geçip bizim ikmal yolumuzu kestiğinde biz yeniden dirildiğimizde önce o ikmal yollarını almaya çalışacağız. Bu arada şurada bayağı bir vakit kaybetmiş olacağız gençler. Şimdi son 20 saniyesi kaldı. Biz tutabildiğimiz kadar kapıyı elimizde tutacağız ki rakibin merkeze giriş yönlerini kapatalım. Yani bizim taktiğimiz oydu. Biraz fazla dağıldık. O yüzden askerlerimizi her tarafa yetiştiremediğimiz için son dakikaya doğru kapıları kaptırdık. Öyle diyeyim. Bir de askerlerin savaş halindeyse o savaş hali 10 saniye sürüyor. O 10 saniye içinde başka bir yere saldırtamıyorsunuz. Benim yaptığım da oydu. Mesela direkt konuşlandır deyip askerimi göndermedim çünkü 3 taburum da savaş halindeydi. Burada morlar güzel bir taktik uyguladı. Direkt toplu bir şekilde gidiyorlar. Hepsi de koordine olmuşlar. Bizimkiler üstlerden hala kırmızıların tarafında kapı tutmaya uğraşıyorlar. Tek tek girmeye başladık ama yavaş yavaş gücümüzü toparlayacağız. Rakip bu şekilde giriyor. Biz de giriyoruz. Burada önemli olan İttifak Şampiyonası'ndaki mekanik var. Birazdan göstereceğim onu. O mekanik oldukça önemli. Kapıların önemi burada görebiliyorsunuz. Hangi kapının kimin hangi rakibin elinde olduğunu. Mesela kapıların hepsini biz tutsaydık rakip kesinlikle buraya sokmazdık. Şöyle olabilir. 30 kişi var. 25 kişi kapıları tutup 5 kişi de içeriye girseydi en güçlü 5 kişi puanı tamamen biz toplardık. O da bir taktik. Yani neredeyse eşit miktarda herkes haritada kale toplamış. Güçlerimiz de ya puanlarımız da eşit miktarda yükseliyor. Mesela şurada bir arkadaş geri çıktı. O neden geri çıktı anlatacağım birazdan. Bizim kapıya saldırmışlar. Bizim önümüzü kesmek için. Arkadaş da geri kapıyı savunmak için o tarafa gidiyor. Şurada görebiliyorsunuz şu anda. Tamam, bizim arkadaşlar da geldi direkt. Ya strateji çok önemli. Giriş kapılarını tutup bizi içeriye sokmamaya çalışıyorlar şu anda. Kapımızın birini aldılar. Biz de diğer taraftan giriyoruz. Kırmızı zaten yukarıya aldı. Morlar aşağıya aldı. Bizim iki tane kapımız kaldı. Onları tutmak istiyoruz şu anda. Bir yanında merkezde çatışmaya gireceğiz. Çatışma aşamasını göstereceğim şimdi. Burada çatışma aşamasını görüyorsunuz. İttifak Şampiyonası'ndaki gibi herkesin gücü var. Mesela Zeus'un 829.000 gücü var. Hyperdeath'ın 105 gücü var. Burada 10 saniye boyunca iki tarafta eksiliyor. Tabi burada Zeus'un gücü daha fazla olduğu için Zeus kalacak. Şöyle görebiliyorsunuz. Bak, onu eledi. Zeus diğeriyle devam ediyor. Yakıtım kalmadığı için diriltemedim ben askerleri. Tamam, dirilttim. Direkt konuşlandıramıyorum. Yakıtım kalmadı çünkü. Şu şekilde bakabilirsiniz. Askerlerin içeriye girme sırasına göre bir önceki savunmacıyla sürekli savaş halindeler. En fazla kim hayatta kalırsa o puanı daha fazla topluyor.
Yani kırmızılar direkt morlara oynadı burada. Biz de morlara oynadık. O ara kırmızılar işi götürmüş tabii. <laughs> Kalede kimin elindeyse kalenin çevresi onun rengine boyanıyor. Şu anda morlar morların elinde. Savunmayı onlar yapıyor. Etkinlik ilk girdiğimiz için ya biz de tam olarak şeyini kavrayamadık taktiğini ama hemen çözdük yani sonradan. Bunun üzerine bayağı taktikler, daha iyi taktikler geliştirilebilir. Şu anda 1 ile 99. eyaletler arasında kısa sürede 99 100'den yukarı doğru gelecektir büyük ihtimal. Etkinliğe dediğim gibi katılmak istiyorsanız kahramanlarınızın gücü, ekipmanı, donanımı çok güzel olması lazım. Şu anda şeyleri bitirdik mesela. Zeus bayağı direndi. Bayağı güçlüymüş. Birçok kişiyi eliyor şu anda. Direkt mesela orada bitenler baştan başlıyor. Oradan diriltip tekrardan saldırtmanız gerek. Kaleye içeri girmesi lazım. Şu anda morları bitirdik biz. Savunmacı kırmızılar onlar aldığı için. Biz saldırı aşamasındayız. Biz direkt oraya dalıp kırmızıları bir an önce bitirmek için çalışıyoruz gençler. Artık son 2 dakikası kaldı. Full merkeze oynamanız gerekiyor sizin de. Eğer ki burada saldıran kişi sizseniz, atıyorum saldırdınız, sizin 500 bin puanınız var. Savunmadakilerin 250 bin puanı var. Saldırdınız, onu sıfırladınız, siz 250'ye düştünüz. Düştüyseniz aynı yerden devam etmiyorsunuz. Sıranın en altına geçip yavaş yavaş yine üste çıkıyorsunuz. Şurada görüldüğü gibi bak ben karşı rakibi yendim, en alta geçtim. Biraz sonra tekrardan üste çıkacağım. 38 saniyesi kaldı. Artık tüm gücümüzle saldırıyoruz. Bir yandan hala yol tutmaya çalışıyorlar. Onu niye yapıyorlar onu anlamadım. Yani 700 puanla kaybettik. Biz son dakika kırmızılar atağa geçti. Direkt mesela hala köprüyü oynamak yerine içeriye girselerdi bitti. Puan göz 505, 749 biz, 506, 459 onlar. Yani son dakika birinciliği kaptırdık. İşte detayları veriyor. İttifak sıralamanızı Legion diye geçiyor. Legion sıralaması, alınan ödüller, o tarz şeyler veriyor. 3 saat sonra savaş bitiyor. Yani şu anda bitti ama 3 saat sonra tamamen bitecek. Ödülleri ondan sonra alacaksınız. Sonrasında da ilk biz atsaydık 50.000 puan verecekti. Yani o 50.000 jetona da merkeze girip güzel şey alacaktık ama olmadı. Güzel bir etkinlikti. Canlı yayında arkadaşlar beğenmedi. Kimisi sıkıcı buldu, kimisi çok karışık buldu. Ama oynayıp da deneyimlerseniz eminim size seveceksiniz yani. Oldukça güzel bir etkinlikti. Dediğim gibi etkinlik başlamadan komutanlarınızın gücünü biraz daha yükseltin. Esans taşı olsun, özel donanım olsun, seviyeler olsun. En iyi komutanlarınızı seçin. O 3 taburada başarı elde edeceksiniz gençler. Koordineli olun. Yani videoyu az çok izleyip taktiği anlamışsınızdır. Anlamadığınız kısımlar olursa yorumlar kısmına yazın. Cevaplarım ben. Koordineli bir şekilde bir yere girip bir yeri tutup oradan çıkıp merkeze girip mesela oralarda tutmanız lazım. Tüm askerleri merkeze yığıp da kapıları, yani köprü kapılarını boşlamayın. Çünkü rakip arkadan dolanıp köprü kapısını kapatıyor. İçeride sizi ezdiklerinde tekrardan baştan gelmeniz lazım hızlı bir şekilde. Ama yollar kapalı olduğu için giremiyorsunuz. O şekilde gençler, umarım beğenmişsinizdir. Beğendiğiniz takdirde beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirim çanını açmayı ve yorum yapmayı da ihmal etmeyiniz. Kapatmadan önce Dijipin.com'dan bahsetmek istiyorum. Kanalımızın da sponsoru olan Dijipin.com'a girip arama kısmına Whiteout Survival yazdığınızda eğer ki oyuna para harcıyorsanız veya daha iyi güçlenmek istiyorsanız direkt oyundan satın almak yerine %10'luk indirimlerle Dijipin üzerinden satın alabilirsiniz. Şöyle paket fiyatlarını görebilirsiniz. Birçok arkadaşa önerdim ben. Mesela şurada Ramazan avı diyor kupon. Sadece şu pakette güzel bir kupon oluşturmuşlar. Kupon kısmına Ramazan avı yazdığınızda %4'te orada indirim oluyor. Yani toplamda %14'lük bir indirim. %23'lük indirim pardon. Şöyle. Bu şu paket özel. 12.000 lira yerine 9.000 liraya alıyorsunuz. 2.000 lira kar ediyorsunuz gençler. Bence güzel yani, gayet güzel. Size tavsiye ederim. Ben de buradan alıyorum. Tavsiye ettiğim birçok arkadaş artık buradan almaya başladı. Tamamen yasal yani, herhangi bir abi oradan alıyoruz da ban yerimiz şudur olur mu bu olur mu gibisinden değil. Zaten direkt Midas Buy'la anlaşmaları var. Anlaşma yapıyorlar yani. Midas Buy'da oyunun kendi satış sitesi. Oyun dışı yani Google Play dışı veya iOS dışı satış yeri. Umarım etkinliği beğenmişsinizdir ve anlatımımı, sunumumu atladığım yerler diyemeyeceğim çünkü etkinlik yeni olduğu için ben de tam kavrayamadım veya canlı yayında da arkadaşlar tam kavrayamadı. Ama genel mantığını bu videoda anlattığım şekildeydi. Yakıt kısmına dikkat edeceksiniz. Taktikleri kısaca bu. Kapıları tutacaksınız. Eğer fazla açılmak istemiyorsanız kendi iki kapınızı tutun. Çünkü bir kapıyı da tutsanız bir kapıdan tüm birliklerinizi sokabiliyorsunuz. Bir kapıyı tutup daha güçlüyüm derseniz rakibin kapılarını da kapatıp içeri girmesini önleyebilirsiniz belli bir süre. Rakip sizle oyalanırken mesela siz içeride puan kas, aradaki farkı açabilirsiniz. Güzel bir etkinlikti. Komutanların ön plana çıktığı bir etkinlikti. Kahramanların. Elinizdeki en iyi kahramanları kullanın dediğim gibi. Asker kısmı önemli değil. Asker kısmı oyun etkinlik random bir şekilde 100 bin 100 bin 100 bin şeklinde veriyor. Öyle yani gençler. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiğiniz takdirde beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirim çanını açmayı ve yorum yapmayı ihmal etmeyiniz. Bir sonraki etkinliklerde ve whiteout'larda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.